İspanya Ligi yirmi beşinci haftasında Real Madrid sahasında Girona'yı iki sıfır mağlup etti. İspanyol devinin gollerini Luka Modric ve Vinicius Junior kaydetti. Real Madrid'de teknik direktör Carlo Ancelotti, Girona karşısında da milli futbolcumuz Arda Güler'e forma şansı vermedi. İtalyan çalıştırıcı Mazzoni Arda Güler ile ilgili yaptığı açıklamada Arda Güler iyi durumda ve oynamaya hazır ifadelerini kullandı. Hem iyi hem de hazır durumda diyor ama genç futbolcuyu bu karşılaşmada ısınmaya bile göndermedi. on dokuz yaşındaki futbolcu son dört lig ve iki Şampiyonlar Ligi maçlarında süre dahi alamadı. Bu sezon yirmi yedi maça çıkan ve dokuz yüz altmış yedi dakika sahada kalan milli futbolcu üç gol ve beş asist kaydetti. Milli futbolcu ligde en son deplasmanda üç sıfır kazandıkları Real Valladolid karşılaşmasında forma giymişti. Genç futbolcu o günden beri formaya hasret. Eğer Ancelotti seneye kalırsa Arda Güler ciddi bir şekilde Real Madrid'den ayrılmayı düşünebilir. Nitekim Paris Saint-Germain, Bayern Münih, Liverpool ve Manchester United gibi birçok Avrupa devi genç oyuncuyu yakından takip ediyor. Sizce Arda Güler Real Madrid'de kalmalı mı veya başka bir takıma transfer olmalı mı? Yorumlarda Ancelotti'ye atış serbest.